Ve Yorumlar başlıyor.
Sevgili Radyonet dinleyenlerim merhaba. seksen dokuz nokta üçe hoş geldiniz. Yine güzel bir gün bitimindeyiz. Gününüz ve geceniz bereketli, hayırlı ve Allah'ın külli iradesine uygun bir şekilde dolu dolu olmasını ve geçmesini dilerim inşallah. Gerçekten her ne yaparsak yapalım, dünyevi olsun, uhrevi olsun, içini doldurmak lazım. Biraz daha konuyu açarsak, yaptığımız işte temelinde ihlas yani samimiyet olmak kaydıyla en güzelini yapmak azmi olmalı. Öğretmen isek şefkatli bir eğitmen, talebe isek saygıda kusur etmemeli, bugünün dersini yarına bırakmamalı. <clears throat> İşçi isek işimizi temiz yapmalı, <clears throat> helali gözetmeli, işimize haramı karıştırmamalıyız. Zengin isek malımızın zekatını vermeli, insanlara faydalı olmak anlamında güzel çığırlar açmalıyız. Fakir isek fakirliğimize razı olmalı ve kanaat etmeliyiz. Unutmamalıyız ki bilgi çağındayız. Bilgiye ilgi duymalı. Bilgimizin önemi ilgi nispetinde olacağını, kitabi kültürümüz arttıkça kişiliğimizin oturacağını, şahsiyet bulacağımızı göz ardı etmemeliyiz. Bize güzelim nimetlerle donatılmış olan olarak verilen hayatımızı lütfen akışına bırakmamalı. Güzel Yaradan'a kulak vermeli, özümüzden gelen güzel seslere lütfen cevap verelim. Seni beni bırakıp biz şuurunda olmalı. Kısacası mazi ile gelecek arasındaki köprülük vazifemize toz kondurmamalıyız. Gelecek nesillerimize özünden kopmamış güzel bir miras bırakmalıyız. Evet, <clears throat> bugün sizlerle hoş ve sırlı bir konuyu paylaşacağız inşallah. Kalp. Kalple ilgili tabii halkımız arasında enteresan sözler geçmektedir. Ne diyorlar? İşte kalpsiz, kötü kalpli, taş kalpli, katı kalpli, senin kalbin yok mu, kalbim cız etti gibi sözlerle karşılaşıyoruz. Biz de bugün kalp nedir? Bunun maddi ve manevi yönünün mahiyeti nedir? Sizlerle inşallah elimizden gelen hizmet paylaşmaya çalışacağız efendim. Evet. Bugün Sevgili büyüğümüz, <clears throat> Allah rahmet eylesin, Kastamonulu Feyiz Pınarı Muhammed Feyzi Efendi Hazretlerinin bir sözüyle kalple ilgili, kalple ilgili hususiyetlerini nazar alacağız inşallah. Evet efendim. Kalbe kötü bir şey hutur ederse, kötü bir hatıra kalbe gelirse hemen Allahümme tahir kalbi vagfir zembi ve hassin cevarihi anil haram deyip kötülüğünün, bu kötülüğün kökünü daha bir kuvve, daha tohum halinde atılmadan kazıyıp atmalıdır. İşte bu en güzel tövbedir. Muhammed Feyzi Efendi bu feyizli kelamı ile <clears throat> tövbenin hakikatini, tövbenin hakikatini, zamanını, yerini, muhtar olan lafzını beyan ederek Allahu Teala'nın bir günahkar kullarına, biz günahkar kullarına mağfiret, rahmet ve af kapılarının açılmasına vesile olmuşlardır. Demek ki tövbenin de bir zamanı var efendim. Evet, tövbemizi nasıl yapmalıyız? Bunu şimdi açacağız sizlerle. Kalp, insanın ruhani yönünü ifade eden varlığın adıdır. Bir bedene ait kalp vardır, bir de ruhani yöne. Burada mezkür olan kalpten murat ruhani olanıdır, olanıdır. Biz o boyutunu konuşacağız inşallah. Ha, diğer yönüyle kalbin özelliklerini zaten sizler biliyorsunuz. Mesela kalbimiz günde takriben beş bin kilogram kan pompalamaktadır. Enteresan değil mi? Kalp atışlarını hesaplarsak günde kaç defa kalbimiz atıyor, değil mi efendim? Bu özellikleri ben size paylaşmayacağım. Ancak kalbin ruhani boyutunu sizlerle inşallah bugün açacağız. Evet. Kalbe kalp denilmesinin sebebi, kalp Arapça bir kelime olup evrilmek, çevrilmek, değişmek gibi anlamlar ifade eder. Efendim, bizim ruhani veçemizi, yani ruhani yönümüzü oluşturan bu varlığa kalp denilmesinin nedenini onun hiçbir zaman bir hal üzere kalmayıp sürekli değişmesinden, bir halden başka bir hale dönmesinden dolayı olduğunu anlatmışlardır. Kalbin yapısı, kalp yukarıda beyan edildiği gibi maddi alemden değildir. O yapı ve özelliği itibariyle ruh aleminin bir parçasıdır. Yani ruh alemindendir. Bunun için bizler ona bazen de ruh da deriz.
Nebi Muhterem Efendimiz ile ilgili hadisi var. Burada kalp cesede bakan yönüyle bir idareci durumundadır. Kalbin cesede bakan yönü bir idareci durumundadır. Bu yönüyle kalp cesette bulunan organlar vasıtası ile dünyayla irtibat kurmaktadır. Diğer bir deyişle el, ayak, göz, kulak gibi organlar gerçekte ruhun ve kalbin bu aleme açılan ve uzanan kapıları ve kolları hükmündedir. Bu itibarla hadis-i nebevide beyan olunduğu gibi kalp salah içerisinde olursa ona bağlı olan dış organlar da salah içerisinde olacaklardır. Yok eğer kalp fesat içerisinde bulunuyorsa ona bağlı dış organlarında fesatla alude olacakları ve mefsedete alet olacakları tabiidir. Fesat bir duruma düşecekler. Yani kalbin açılımı vücutta azalarımıza güzel olursa, temiz olursa, çalışan bir kalpse müsbet anlamda o zaman insanın bakışları da güzel oluyor. Efendimin nazarları da güzel oluyor. Sözleri de güzel oluyor. Buna mümasil bütün azaları güzel çalışıyor. Tam tersini düşünürsek, demin ifadeler kullanmıştık. Katı kalpli, taş kalpli gibi. Neden bunu biz söylüyoruz? Demek ki o kalbin sirayet ettiği anlamlar o ifadeyi bize gösteriyor. Evet. Bu itibarla Efendi Muhammed Feyzi, Feyzi kelamı ile evvela kalbi ele alarak onun tathirini yani temizlenmesini ön planda gerekli görmüştür. Burada kalbin paslanması. Yukarıda mezkür rivayette kalbin fesada uğrayabileceğini görmüştük. Kalbin fesadı demek, daire-i iman yani iman dairesinden ve Kur'an'dan hariç kalması, mukaddesata yan çizmesi demektir. Kalbin bu keyfiyete bürünmesi demek, onun kirlenmesi, paslanması anlamına gelmektedir. Evet. Burada bir hadis var gene. Demirin sudan paslandığı gibi kalbin de paslandığı açık ve seçik olarak beyan buyurulmaktadır. İkinci bir hadiste ise kalbin günahlardan dolayı pas tuttuğu şek ve şüphe gibi manen tutarsızlık ifade eden hallerin kalbi gerçekten sarstığını anlamaktayız. Bütün bu hususları anladıktan ve kavradıktan sonra kalbin temizliği ve pak edilmesi nasıl olacaktır onu görelim. Evet, kalbin temizlenme keyfiyeti. Adı geçen rivayetler kalbin de maddi bir cismin paslandığı gibi pas tuttuğunu, kalbin paslanmasına ise günahların sebep olduğunu net bir şekilde tavzih ve tebyin yani beyan etmektedir.
Paslı olan bir cismin kullanılmaya, fayda vermeye elverişli olmayıp, bilakis bazen sağlık için zararlı olduğu gibi kalp denilen nurani ve latif varlık da kirlenmekte ve pas tutarak ulvi alemle temasını tam anlamıyla yerine getiremeyip katılaşıp insafsız, merhametsiz bir hal alarak sanki donuk bir madde gibi olmaktadır. Bundan sonra da kalbin sahibi istikametten ayrılmakta ve fesat yolunu maalesef tutmaktadır. İşte bu ve benzeri hallere düşmemek için kalbin bir an evvel temizlenmesi yapılarak eski letafet ve nuraniyetine kavuşturulması lazımdır. İşte Efendimizin yukarıda mezkür sözünde de kalbin temizlenmesine dair bir metot ve usul beyan olunarak, yani insanın en önemli noktası kalbi ise tabii ki onun da bir usulü metodu olmalıdır yani. Gelişi güzel bir anlayışla bu iş olmayacağı ortadadır. Evet, yukarıda mezkür sözünde de kalbin temizlenmesine dair bir metot ve usul beyan olunarak müminler için elzem, çok sık, çok lazım olan bir konunun önemli bir hastalığın reçetesi beyan olunmuştur. Mezkür rivayetleri de nazara alarak kalp için, yani onun temizlenmesi için gerekli fiiller ve çareleri şu şekilde sıralayabiliriz. Birinci çaremiz tövbe ve istiğfar. İkincisi ölümü çok anmak. Yani Peygamberimizin bir hadisi var bununla ilgili. Eksuru zikra hadimin lezzet. Lezzetleri bıçak gibi kesen ölümü çok hatırlayınız. Üçüncüsü ise Kur'an okumak. Tekrarlıyorum burasını. Birincisi kalbin temizlenmesiyle ilgili tövbe ve istiğfar. İkincisi ölümü çok anmak. Üçüncüsü Kur'an okumak. Evet, tövbe ve istiğfar. Tövbe, Arapçada dönüş ve vazgeçmek anlamlarına gelen bu kelime, ıstılahi olarak işlenen bir suçtan ötürü pişmanlık duyup Allah-u Teala'ya dönüş faaliyetinin adını ifade eder. Aralarında bir takım incelikler beyan edilse de evbe, inabe gibi terimler de tövbenin ifade ettiği anlamı tazammun etmektedir, içine almaktadır. Tövbe ve istiğfar etmemiz Kur'an'da, hadiste ve süleha, salih kulların kelamında çok çok emredilmekte ve tavsiye edilmektedir.